Şekerci, şekerci, yumuşak şekerci.
<gasps> Şekerci gelmiş. Muhammed şekerci gelmiş.
Bir şeker, şöyle şeker.
Şeker mi istiyorsunuz?
Evet.
Peki şeker almak için paranız var mı?
Yok. Yok.
Ama paranız yoksa şeker nasıl vereceğim ben size? Hadi annenizden babanızdan para alın da gelin. Ben de size şekerlerimden vereyim. Ama ama çabuk olun.
Hadi koşun, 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 koşun. Şekerci gitmeden çabuk.
Şekerlerim az kalıyor.
Çabuk para aldık. Koş koş Muhammed koş, şekerci gitmesin.
Anneniz babanız geldi değil mi? Yanınızda büyükleriniz var değil mi? Tek başınıza gelmediniz. Aa, burada çok para var. Sen de şeker istiyor musun?
Hı hı.
Seçebilirsiniz ama önce eldivenimizi takalım. Hadi bakalım. Hmm. Tak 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 oldu.
Alabilirsin.
Heh. Tamam. Gel sana da takalım. Sizin isimleriniz ne?
Ben Zeynep. Zeynep Hasta.
Senin ismin ne? Sen...
Evet. Evet.
Hmm, tamam. Peki istediğiniz şekerlerden alabilirsiniz. O renkli şeker. Evet, onlar da harfli şekerler.
Ay.
Sen de alabilirsin. Onlar da solucan şekeri. Evet. Onlar da çok güzel renkli limonlu, vişneli şekerler. Bunlar da yumuşak renkli tatlı şekerler. Ha bunlar da bak ayıcıklı. Ayıcık şekerler.
Ama çok fazla alıyorsunuz. Paramız yetecek mi?
Bakalım. Bakalım bana bu parayı verdiniz. Ne tutacak? Bakalım. Başka paranız var mı?
Var, var.
Çünkü bunlar biraz yetmeyebilir. Bana bu parayı verdiniz. Hani bir böyle bir tane daha para verebilirseniz yetebilir.
Çıkmıyor.
Şekerci amcanın çok güzel renkli renkli şekerleri var.
Eldivenini takar mısın?
Şekerci amca bir şey sorabilir miyim sana?
Tabii ki.
Bu harfli jelibonların neden bitti?
Çünkü çok fazla satıldığı için bitti.
Hmm, bize kalmamış ondan.
Kaldı. Siz de aldınız.
Kaç tane aldık biz ondan?
Kaç tane aldınız? Bir, iki, üç, dört tane almışsınız.
Yeter mi dört tane? Çünkü başka kalmamış.
Yeter.
Paranız yetmiyor ama bir böyle bir tane daha para verirseniz buradaki şekerleri, poşetin içindeki şekerleri alabilirsiniz. Var mı paranız?
Hı hı. Kartımızı da verelim mi?
Yok, karta gerek yok paranız varsa.
Ama kardeşin hala şeker almak istiyor Zeynep Hasan. Çok param varsa alsın mı?
Bak.
Tamam, şeker mi istiyorsun? İsmin neydi senin?
Muhammed gibi.
Kendisi söyleyebilir mi? Senin ismin ne?
Ahmet.
Evet. Tamam Muhammed, koyabilirsin. Bunun içine koyabilirsin.
Ma, Ma, Muhammed gibi.
Tamam, tamam, tamam yeterli. Ama çok fazla da şeker tüketmek dişlerinize zarar verebilir. Onun için şekerlerimizi yedikten sonra dişlerimizi fırçalamayı unutmayalım, tamam mı?
Tamam.
Bunları alabilirsiniz. Ben de bir saniye paranızın üstünü vereyim size. Buyurun. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin şekerci amcası sana.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Şekerlerimiz indirimde. Şekerlerimiz indirimde. Yumuşak şeker ve jelibon şeker, renkli şekerlerimiz var. Şekerci. Şeker almak için, tamam mı?
Hadi kolay gelsin sana şekerci amca.
Bay bay.
Bye bye.